Bu arada minik bir video güneş kremleri ile ilgili almış olduğum güneş kremlerinin ve deneyeceğimi düşündüğüm <laughs> güneş kremlerinin linki aşağıda olacak. Oradan da göz atabilirsiniz. Elimdekilere henüz hiç açılmamış ve bu yıl almış olduğum, şöyle bakıyorum, 5, 9, 10, 15, 19, 20 tane güneş koruyucu var elimde. Deneyeceğiz. Hangileriyle başlayalım? Siz neler görmek istersiniz? İçinde en çok merak ettiğiniz hangisi? Mesela bence şu iki tanesi renkli. Yanına bir adet daha alıp renkli güneş koruyucular videosu yapalım mı gene? Sizden bu çok güzel tepki almıştı. Çünkü denemek istediğiniz, yazın işte güneş koruyucu kullanayım ama fondötene de gerek kalmasın, renkli bir güneş koruyucuyla belki işi çözebilirim diye düşünüyorsanız ben de o kafadayım. Ben de çok güzel ürünler keşfetmiştim. Karotin'in 50 Plus CC kremi var. Cosmed'in 50 Plus Sensitive CC kremi var. Buna bir tane daha ekleyebiliriz. Cosmed'in 3 ürünü var. Hangisiyle önce başlayalım ya da siz hangi markaları önce görmek istersiniz? Atomy almıştım. Atomy'yi kullanamadık. Atomy merak edenler var mı gene? Kore markası ve franchise değil. Ne diyeyim, katalogla satılan bir marka. Deneyelim mi? Banila Joe'nun var. Watsons'larda satılıyor. Deneyelim mi? Şöyle vegan hamileler için, özellikle emziren anne ve hamileler için temiz içerikli. Hatta ve hatta onları şöyle bir videoda toplayabilirim. Bunlar tamamen temiz içerikli. Hamilelerin kullanması çok uygun. Özellikle ve emziren lohusaların, bebeklerin kullanımına uygun ürünler. Leke için özellikle TM'in içinde niasinamid var. Güneş koruyucu B3 de var. Bunu ne zaman kullanalım? En başlarda bunları mı deneyelim? Şöyle. Ondan sonra gene Access Way'ın ben de çok merak ediyorum bunu. Güneş koruyucusu var. Biomi Double Defense Sunscreen. Çok merak ettiğim ürünlerden gerçekten. Beusta'nın var. Bu da gene çok ünlü, sürekli önüme çıkan ürünlerden biriydi. Isis Pharma var. Pure Beauty'nin, Fruda'nın, Fruda bir tane mi var? Evet.
Burada bir tane var. Sanki ben bir tane daha vardı diye hatırlıyorum. Yokmuş. Watsons'ta bulabileceğiniz şu üç ürünümü beraber alalım. Ki daha Watsons ürünü var. Bu da aynı şekilde. Sadece online olsun istemiyorum. Hani online alışveriş yapmayanlar da kolay ulaşabileceği ürünler olsun istiyorum. Yani Justin Beauty'den Tocobo'nun ve Abib'in, bunlar gerçekten tam anlamıyla fiyat performans ürünleri. Verdiğiniz paranın karşılığını fazlasıyla aldığınız markalar ama güneş koruyucularını deneyelim. Artık bu kutu bunları almıyor. Ve son olarak içinde niacinamide, centella ve seramidleri içeren günlük nem ihtiyacınızı da karşılayan Reshlab'ın ürünü var. Hangilerini deneyelim ya da siz neler görmek istersiniz, nelerle başlayalım? Çünkü Ocak, Şubat, Mart'ta, Mart sonunda yeni videolar için güneş koruyucuları deneyimlemeye başlayacağım ki bir aksilik, bir sağlık problemi olmazsa <laughs> kısmetse Nisan'da güneş koruyucu videoları yayında olur. <clears throat> Aşağıya linkleri koyarım. Bulamadıklarım zaten ya Watsons'tır ya da <laughs> Watsons'tır. Yani genelde hep oradan alıyorum. Bakın, görmek istedikleriniz, merak ettikleriniz varsa onları da videoya ekleyelim. Bu video bu kadar olsun. Aşağıdaki linke tıklarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.